Yemek İsteriz mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün size yapımı basit, bir o kadar lezzetli un helvası tarifimle geldim. İster kahvaltılarınızda, ister çay saatlerinizde tüketebileceğiniz un helvasının tarifine geçelim. Uygun bir kabın içerisine bir su bardağından bir parmak eksik şekerimizi ekleyelim.
Şekerimiz eriyene kadar karıştıralım. Şerbetimi kenara alıp bekletiyorum. Şimdi tavanın içerisine bir miktar tereyağımı, yarım çay bardağı sıvı yağımı alıyorum. Yağımı eritiyorum. Yağımı erittikten sonra bir su bardağı unumu ilave ediyorum. Unumu sürekli karıştırarak orta ateşte kavuruyorum. Şöyle kaşığın tersiyle de unumuz topak topak olmaması için sürekli karıştırıyoruz. Orta ateşte kavurun dememin sebebi, eğer yüksek ateşte olursa ununuz yanacaktır hızlıca. İstediğiniz performansı elde edemeyebilirsiniz. Siz dilerseniz bu aşamadan sonra şerbetini ekleyebilirsiniz. Ben biraz daha koyu renk helva sevdiğim için kavurmaya devam edeceğim. Şimdi şerbetini ekleyeceğim. Şerbetini eklerken kısık ateşe alırsanız daha iyi olacaktır sizin için. Şimdi kıvam alıncaya kadar karıştıracağız. Kavuruyoruz. Kıvam aldıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Ocağımızın altını kapattıktan sonra tavamızın kapağını kapatıp yaklaşık 10-15 dakika dinlendiriyoruz.
Helvamızı servis ediyoruz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.